Şimdi dostlar herkese yeniden merhaba. Hukuk Öğretir, Hukuk Öğrenmeye hoş geldiniz. Daha öncesinde KPSS 32 puan türü nedir diye bir video hazırlamıştık. Bu videoda puanlamanın nasıl yapıldığını, oranların nasıl olduğunu tek tek irdelemiştik. O videoya mutlaka ya Instagram Hukuk Öğretir'den veya da Instagram Avukat Murat Aksel hesabından ulaşabilirsin. YouTube'da da o video mevcuttur. KPSS 32 puan türü nedir? Akıllarda hiçbir soru işareti bırakmadık. Hocam ekrana çok seyrek geleceğim. Sen ve ben varız. Senden tek ricam dışarıya bir kendini kapat. Odandasın, gecenin bir vakti beni izliyorsun ve birçok şey söyleyeceğim hocam. Küçük küçük not almak için de kağıt kalemini hazırla. Anlatacağım şeylerin hepsini bir PDF olarak hazırladık. Bu PDF'i de ücretsiz olarak Hukuk Öğretir öğrencilerimize tam destek. Ücretsiz olarak sitemizdeki WhatsApp numarasına yaz. KPSS artı kaymakamlık çalışma programı istiyorum de sana gönderilsin. Ama öncesinde nasıllara kafa yormamız gerekiyor. Tamam. P32 geldi. Ben bu sınavı tanıdım. Ne olduğunu bildim. Soru dağılımını gördüm. Konu dağılımını gördüm. Tamam anladık hocam, anladık. Nasıl yapacağız? Yöntem, bir plan, bir strateji. İşte o video bu. Çıktım ekrandan. Adım adım ne olduğunu işleyeceğim. Adım adım. Her şeyi net olarak göreceksin. Sorumlu olduğun dersleri ve bunların bitirme sırasını. Her şeyi göreceksin. Sonuna kadar her saniyesi çok değerli. Çıktım ekrandan. Şimdi KPSS 32 puan türü 100 puan üzerinden bir puan alacaksın. 100 tam puan. Bu 100 tam puan hesaplanırken belli derslerden soru çözeceksin. Buralardan yaptığın netler senin P32 100 puanını ortaya koyacak. Bu 100 puanın %30'u kamu yönetiminden, %15'i maliyeden, %15'i iktisattan, %20'si hukuktan, %20'si genel yetenek ve genel kültürden geliyor. 100 puan böyle toplanacak. Şimdi bu birinci adım. İkinci adım, hocam bunlardan kaç soru geliyor? Buralardan kaç soru geliyor? İkinci sayfa. Geçtim. P32 puan türü hesaplanırken genel yetenek genel kültürden %10, genel kültürden %10. Genel yetenekten %10, genel kültürden %10. Puanı hesaplanırken ağırlığı %10. Türkçe 30 soru, matematik 30 soru. Yani bunun Düz memurluk için girdiğimiz KPSS B'dir. Başka bir şey değildir bu. Türkçe matematik yapacaksın. Arkasından genel kültürde tarih yapacaksın, coğrafya yapacaksın, vatandaşlık yapacaksın, güncel yapacaksın. Çıktım ekrandan. Dikkat, ben de kal hocam. Şimdi Türkçeyi biz zaten kaymakamlıkta yapıyoruz. Tarihi zaten kaymakamlıkta yapıyoruz. KPSS hukukla birlikte vatandaşlığı da zaten yapacağız. Ekstradan senin ben hocam bu %20'lik alanı tam çıkarmak istiyorum diyorsan coğrafya ve güncel bilgilere ayrıca matematiğe çalışman gerekiyor. Biz diyoruz ki Türkçe bu %10'luk kısmın %5'ine denk gelir. Ortalama tarih ve vatandaşlığı da dikkate aldığında burada ortalama %7'ye denk gelir. Yani bizim %20'lik alandaki hedefimiz %12'yi seninle çok rahat bir şekilde yapabildiğini göstermek. %12. Zaten P32 puan türüne yetenek genel kültürde %12'lik alanı çok iyi yaptığında seni puan türü olarak zıplatır. Senin B grubundan böyle 90-100 almak gibi bir hedefin B grubundan atanmak istemiyorsan öyle bir hedefe gerek yok. Çünkü yetenek ve genel kültür benim P32 puan türümü etkiliyor diye çözüyorum. Tarih çözüyorum, kaymakamlıkta var. Vatandaşlık çözüyorum, hukukta var. Türkçe çözüyorum, kaymakamlıkta var. Bu kadar. Şimdi devam ediyorum. Şuradaki bir soru dağılımına hızlıca bir göz atalım. Şurayı bir sildim. Dikkat hocam. Şimdi bunları nasıl bitireceğimizi, nasıl çalışacağımızı tek tek anlatacağım. Devam ediyorum. Derslerin sıralamasından bahsedeceğim. Şimdi hocam hukuk dediğimiz alan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Toplamda 9 bölümlük alandır. 9 bölüm. Dikkat! Trendyol Hukuk Öğretir sayfasından sorular geliyor bize. Instagram'dan sorular geliyor. Hukuköğretir.com'da WhatsApp numaramız var. Aktif, ora çok canlıdır. İstediğiniz zaman yazın, cevaplandırılır. Gece 1'e kadar cevaplandırılıyor. Gece 1'den sonra gelen mesajlar sabah 9'dan sonra hepsine tek tek dönülüyor hocam. 9 bölüm var. Hocam lütfen dikkat. 1. Borçlar hukukunun özelinden sorumlu değilsin. Ceza hukukunun özelinden sorumlu değilsin.
Geçen bir öğrencimiz yazmış hocam ceza genel KPSS çıkıyor, cmk çıkıyor, ceza özel de çıkıyor değil mi? Çıkmıyor ceza özel. Hangileri çıkıyor? Bakın hocam, irdelemeye devam ediyorum. Anayasa hukukundan 4 soru, idare hukukundan 4 soru, idari yargılamadan 2 soru, ceza genel ve ceza muhakemesinden 6 soru, medeni hukuktan 6 soru, borçlar genel hükümlerinden 6 soru, ticaret hukukundan 6 soru, icra iflastan 6 soru, toplamda 40 soru karşına geliyor. Tertemiz bitireceğiz seninle bunları. KPSS hukuk olarak canına okuyacağız. Hiç merak etme. Adım adım. Geçiyorum iktisata. İktisattan, mikro iktisattan 12 soru, makrodan 10 soru, Türkiye ekonomisinden 4 soru. Yani kaymakamlık sınavında gelen iktisat ve Türkiye ekonomisi KPSS'deki iktisatın toplamda 26 soruluk alanına denk geliyor. İktisattan 26 yapmak, geçmiş KPSS tecrübesi olanlar bilir, adamı uçurur. Sen 26 neti yakalayabilmen için deli gibi mikro çalışacağız seninle. Deli gibi makro çalışacağız seninle. Deli gibi Türkiye ekonomisi çalışacağız seninle. Ve olayı riske atmayacağız. Uluslararası iktisat, büyüme kalkınma, iktisadi doktrinler, para banka, bunları da bitireceğiz seninle. Hepsini biraz sonra programda anlatacağım. Bunları da bitireceğiz. Yani buradan aldığın 40 soruluk iktisat alanından ne kadar fazla yaparsan hem P32 puan türünü uçuracak hem de seni kaymakamlıkta iktisat alanında başka bir noktaya ulaştıracak. Sınavı çok iyi tanımamız lazım. Devam. Şimdi ne var? Maliye var. Bir önceki videoda maliye ile ilgili çalışmalarımız var. Devam ediyor. Kaynak kitap da çıkacak. Vergi hukuku ile ilgili kaynak kitap da çıkacak. Videolar da çekilecek demiştik. Maliye kitabı çıktı. Konusu sorusu. Vergi hukuku kitabı çıktı. Konusu sorusu. Maliyenin videoları da çekildi. Durmuyor hocam. Deli gibi çalışıyoruz. Sen de çalışacaksın. Senin geleceğin için, senin başarın için el birliğiyle, sen ve ben el birliğiyle sırt sırta vermişiz. İlerliyoruz abi, ilerliyoruz. Bırak birileri ne diyor? Biz ilerliyoruz. İlerledikçe birileri sana gıptayla bakacak. Hedefine ulaştığında zaten sen yapacağını biliyorduk diyecekler. Bitti ya her şey. Herkes biliyorum der zaten. Öncesinde neredeydin? Öncesinde.
Biz buradayız. Şimdi maliye dediğimiz alandan 40 soru geliyor. Hocam maliye sınavın kaçını etkiliyordu? Puan olarak %15'ini etkiliyor. 100 puanın 15 puanı maliyeden geliyor. Bak hocam 15. 15 puan iktisattan geliyor. 30. 20 puan hukuktan geliyor. Etti sana 50. %30'luk alan kamu yönetiminden geliyor. Etti sana 80. %20'lik alanda yetenek genel kültürden geliyor. Sınavı iyi tanı. Devam ediyorum. Şimdi maliye dediğimiz alanda hocam maliye teorisinden 4 soru. Kamu harcamalarından 6, kamu gelirlerinden 6, devlet borçlanmasından 6, devlet bütçesinden 6, maliye politikasından 6, vergi hukukundan 6 soru geliyor. Cıncık gibi tertemiz yapacağız. Hocam %30'luk kısmı şöyle. Hocam sen kaymakamlıkta hazırlanan bir öğrenci olarak planlamaya göre günde minimum 10 sayfalık bir mevzuat okuma görevin var. Arkasından görev kaymakamlık kitabı bittiğinde insan hakları hukukuna da çalışacaksın. Ve biz çok yakında bomba bir sürpriz paylaşacağız. O sürprizle de birlikte bu kamu yönetimini uçuracaksın, uçuracaksın. Sen şimdi şuraları bitiriyorsun. Arkasından günlük görev kaymakamlık mevzuat kitabından okumayla birlikte, insan hakları dersini bitirmekle birlikte kamu yönetimini zaten yukarıya doğru çekeceksin. En sonunda biz bir şey yapacağız, sürpriz. Ondan sonra başka bir noktaya çıkacaksın. Şu ana kadar ne anlattım ben sana? KPSS 32. Hedef belli. Bitirecekler artık. Yani hangi derslerin canlı okuyacağım belli. Şimdi gel dersleri nasıl ilerleteceğiz? Şimdi hocam güzel anlattın, hoş anlattın. Dersleri nasıl ilerleyeceğiz? Hocam hemen sayfayı değiştirdim. Tekrar söylüyorum. Bu PDF'leri sitemizdeki WhatsApp numarasına yaz, sana gönderilsin. Ücretsiz. Birlikte yol alacağız zaten. Eksiksiz yol alacaksın. Ne yaptığını, nasıl yaptığını, nasıl yol aldığını göre göre emin adımlarla ilerlediğinde, her dersi bitirdiğinde sana daha çok çalışma aşkı, şevki gelecek. Şimdi 1. Hocam KPSS ne zaman yapılacak? 6 Eylül. Yetenek Genel Kültür. Alan kısmı 12 Eylül ve 13 Eylül. Devam. Çalışma yöntemini takip ederken neyi yapacağız? Başla bitir yöntemi. Hukuklar için başla bitir yöntemi. Anayasa bitecek. Arkasından soruları bitecek. Arkasından çıkmış soru bankası bitecek. İlgili bölüm.
Anayasa kitabıyla birlikte videosu, arkasından Özgün Soru Bankası kitabı, arkasından çıkmış sorusu. KPSS hukuktaki anayasa soruları. Devam. Başla bitir yöntemi. Günde 10 sayfa minimum mevzuat okuması. Görev kaymakamlık kitabından günde minimum 10 sayfa mevzuat okuyacaksın. Sadece KPSS çalışanlar kaymakamlık tarafını erteleyecek. Eylül'ün hemen akabinde kaymakamlık ilanı geldiğinde insanlar görev kaymakamlık kitaplarına, mevzuat kitaplarına yüklenirken sen sürece yayılmış bir şekilde insan haklarında görev kaymakamlık mevzuat kitabında bitirmiş olacaksın. En temel görev. Hocam kaymakamlık ve KPSS çalışanlar nasıl ilerlemeli? Her gün şu planlama defterine not alacaksın. Bugün 10 sayfa görev kaymakamlıktan mevzuat okudum. Bugün seni her gün rutin şekilde yaptığın 10 sayfa seni yormaz günlük. Ama KPSS'den sonra günde 50 sayfa, 60 sayfa, 100 sayfa okumak yorar. Sürekliliği sağlayamazsın. Ve bu da istediğin neticeyi elde edememe sonucuyla seni karşı karşıya bırakır. Devam. Programa başla bitir yönteminin yanında. Yani ben bugün anayasa çalışacağım, yarın anayasa çalışacağım, öbür gün anayasa çalışacağım. Tamam. Programı göstereceğim şimdi. Ama günde minimum 2 saat iktisat çalışacaksın. Örnek veriyorum. 3 saat hukuk, 2 saat iktisat. 4 saat hukuk, 2 saat iktisat. Minimum günde 2 saat iktisat çalışacaksın. Çünkü iktisat matematik ağırlıklı bir derstir. Yöntemdir. Yani süreci oturtturman için, yani dersi oturtturman için sürece yayman gerekiyor. Rutinin, senin her gün rutinin 10 sayfa görev kaymakamlık mevzuat kitabından mevzuat okuması, günde 2 saat iktisat çalışma, mikro ile başlayacaksın, makro ile devam edeceksin, Türkiye ekonomisiyle devam edeceksin. Günde 2 saat iktisat çalışacaksın ve sonrasında bu görev tamamlandıktan sonra o günkü görevde ne yapacaksın? Diyeceksin ki evet ben bugün anayasadaydım, anayasaya devam ediyorum. Yarın anayasa bitti, idareye devam ediyorum. Ama senin ritüelin değişmeyecek. Günde 2 saat iktisat çalışacaksın. Devam. Hocam dersi bitirdik. Peki çok güzel. Mesela diyelim ki anayasa hukukunu bitirdik. Hemen programı göstereyim. Şimdi arkadaşlar bakın. 10 günlük bir program. Birinci 10 günde. Hocam burada bitireceğin kaynak bu.
Anayasa hukuku videolarıyla birlikte bitirdin. Arkasından Soru Bankası kitabından özgün sorularını çözdün. Burada 8 video izleme, 8 video izleme gibi günlük görevlerim var. Devam. Soru çözüm videolarını izledin. Devam. Hukuk Öğretir Soru Bankası kitabından soruları çözdün. Tamam. Bunun yanında Hukuk Öğretir kaynak kitap yanımdaydı, göstereceğim. Hukuk Öğretir KPSS çıkmış Soru Bankası kitabından da anayasa hukuku soruları çözülecek. Bunu duyurdum da burada da küçük bir dipnot olarak geçmiş olalım. Hocam içerisine 2025'in KPSS soruları da eklendi mi? Eklendi. İktisada eklendi mi? Eklendi. Bunun maliyesi çıkacak mı? Çıkacak. Ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz. Hedef başarı olacak. Ama süreci çok iyi değerlendirmen gerekiyor. Çok iyi yönetmen gerekiyor. Şimdi her yaptığın planlamaya bir tik koyacaksın hocam. Evet hocam, ben bugün anayasa bitirdim. Güzel. Hocam ben bugün anayasadan 8 video daha bitirdim. Harikasın. Hocam burada 2 saat iktisat çalıştın mı? Evet hocam çalıştım. 2 saat iktisat çalıştın mı? Evet hocam çalıştım. O zaman nasıl ilerliyor program? 1. Mevzuattan 10 sayfalık mevzuat okuması görevi. Arkasından 2 saat iktisat çalışma görevi. Arkasından anayasanın ilgili videolarını bitireceksin. Özetlemek gerekirse hukuklar başla bitir yöntemiyle gidecek. Anayasayı başlayacağım bitireceksin. İdareyi başlayacağım bitireceksin. Ritüelin olarak da her gün 2 saat iktisat çalışacaksın. Böyle yaparak anayasayı bitireceksin. Bak. Böyle yaparak idareyi bitireceksin. Tüm program hazır. İdare bittikten sonra idarenin KPSS çıkmış hukuk soru bankasından idare sorularını çözeceksin. Üçüncü gün iyuk'u bitireceksin. Üçüncü 10 günlük programda iyuk'u bitireceksin. Tek tek buraya tikleri koyacaksın. Arkasından iyuk'un çıkmış sorularını çözeceksin. Arkasından her gün iktisat 2 saat çalışmaya devam edeceksin. Devam. Bakın hocam program zaten sende var. Sonra ceza genel bitecek. Sonra ceza muhakemesi bitecek. Yöntem belli. Videoları var. Kitabıyla birlikte bitiriyorsun. Not almakla vakit kaybetmiyorsun. Bitti mi? Bitti hocam. O zaman hemen Özgün Soru Bankası kitabından sorularını çözüyorsun. Muhteşem. Sonra cezayı mı bitirdin? Örnek veriyorum. Ceza hukuku çıkmış sorularını çözüyorsun. İcrayı mı bitirdin? İcra iflasın çıkmış sorularını çözüyorsun. Böyle bir çalışma yöntemi. O dersten soru kaçırttırır mı sana? Soru kaçıranı döverler.
Hocam dersler unutuluyor. Yöntem var, onu da söyledim işte. Anayasayı bitirdin mi? Yaz, not al. Anayasa bugün bitti. Programın net. Bak şu planlama defteriyle programını net ilerleteceksin. 7-8 tane planlama defteri bitireceksin bu süreçte. Diyeceksin ki anayasa bitti. 15, bugün diyelim ki 1 Şubat. Bitti mi? Bitti. 15 Şubat'ta anayasa hukukunu tekrar edeceksin. 30 Şubat'ta bir daha tekrar edeceksin. 3-4 tekrardan sonra anayasa hukukunda nasıl uzmanlaştığını göreceksin. Bireysel ben sana nasıl ilerleyeceğini bu programla birlikte gösteriyorum. Çıktım. Ceza muhakemeleri bitti. İlgili sorular çözüldü. Medeni hukuk bitti. İlgili sorular çözüldü. Devam ediyorum. Borçlar hukuku bitti. İlgili sorular çözüldü. Devam. İcra iflas hukuku bitti. İlgili sorular çözüldü. Ticaret hukuku bitti. İlgili sorular çözüldü. 15 günde bir de dersler, bitirilen dersler tekrar edildi. Her günde 2 saat iktisat çalışma sürecini takip ettin. Kaç gün olmuş? 10 çarpı 10. 100 gün. 100 gün. 100 günde sen hangi aydayız? Şubat. Şubat, Mart, Nisan. Nisan'ın sonunda 200 saat iktisat çalışmış olacaksın. Hukukların hepsini bitirmiş olacak, 15 günde bir tekrarını yapmış olacaksın. İktisatlar 200 saatte bitecek. Hocam, hukuklar bitti. Nasıl? Nisan sonu. 100 gün. Çıktım. Ne var şu anda hedefte? Maliye. Tabii 100 günde de sen ne yaptın hocam? 10 sayfa, 10 sayfa, 10 sayfa sürekli okuma yaptın. Kaça denk geldi hocam? Küçük küçük adım, küçük bir değişim. 100 çarpı 10. 1000 sayfaya denk geldi. 1000 sayfa. Görev mevzuat kitabı 1200-1300 sayfalık kitap. %80, %85'lik kısmını bitirdin. Heyecanlanıyorsun değil mi hocam? Ben de heyecanlıyım. Ben senden daha çok heyecanlıyım. Hedefine ulaştığında bugünleri nasıl inşa ettiğimizi konuştuğumuzda seni başka bir level'da göreceğim zaten. Başka bir bakış açısında, başka bir kafada olduğunu göreceğim zaten. Bugün ektiğimiz tohumlar o gün yeşermiş olacak. Biz o yemek ısmarladığın gün meyvesini yiyeceğiz.
Geldik maliyeye. Maliyede 40 soru geliyor hocam. Şimdi maliyenin bölümlerini sana göstereceğim yeniden. Bakın arkadaşlar. Maliye teorisi, kamu harcaması, kamu gelirleri, devlet borçlanması, devlet bütçesi, maliye politikası ve vergi hukuku. Çıktım tekrardan. İlgili kitaplarına gelelim. Çıktı çıkacak gibi ifade kullanmıyorum. Bakın hocam. Ekrana bir geleyim. Şu kitapları göstereceğim. Maliye. Bahsettiğim toplamda 6 bölüm bu kitabın içerisinde soru olarak var. Vergi hukuku kitabı için ayrıca çıkardık. Yani maliye soru için bu ikili kitap bitecek. Hedef 40'ta 40. 6 bölümü buradan bitireceksin. Bir bölümü de buradan bitireceksin. 40 soruluk alan için soru bankası kitabı. Maliye. Konusunu nasıl çalışacaksın? Maliye kitabı. Konu anlatımlı kamp kitabı. Hepsinin videosu var. Videolarıyla birlikte konu anlatımını bitireceğim. Ama sistem şöyle ilerleyecek. Maliye teorisini bitirdin mi? Soru bankası kitabından maliye teorisinin soruları çözülecek. Kamu harcamasını bitirdin. Kamu harcamasının soruları. Vergi hukukunu bitirdin. Vergi hukukunun soruları. Böyle yol alan maliyeden soru kaçırır mı? Bırak birilerinin ne yaptığını, nasıl oyalandığını, nasıl vaktini doldurduğunu. Böyle bitiren soru kaçırır mı? Kaçmaz. Çıktım. Bunu yaparken iktisattan yine günlük 2 saat çalışmaya devam edeceğim. Çünkü iktisat sürece yayılmış bir ders. Maliyeyi 11 çarpı 10 günlük programda tamamlayacağız. Yani toplamda 10 günde hem maliye videolarını bitireceksin. 60 video yüklendi. Vergi hukuku videoları devam ediyor. Ortalama 20 videoda tamamlanacak. Kitabı çıktı. Konu anlatımı devam ediyor. Bunlar da sistemde yüklenecek maliye eğitim paketinin içerisine. Bunları da bitireceksin. Not almakla vakit kaybetmeyeceksin. Kamp kitapları da hazır. Bölüm bölüm bitirdikten sonra da ilgili sorularını çözeceksin. Diyeceksin ki maliye de bitti. Hangi aydayız? Mayıs. Biraz sarktı programda, Mayıs'ın sonu olsun. Sınav ne zaman? Eylül, Haziran, Temmuz, Ağustos. Tertemiz 3 ayın var. 3 ayın. Konular bitmiş. Hukuklar bitmiş. İktisatlar sürece yayılmış şekilde çalışılmış. Maliye bitmiş. Günde 10 sayfa görev kaymakamlık okuyarak görev kaymakamlık mevzuat kitapları bitmiş.
Şimdi sen bunları bitirirken biz kamu yönetimi sürprizini de, kamu yönetimi ile ilgili sürprizi de paylaştığımızda olay kapanmış olacak. Şimdi çıktım ekrandan. KPSS hukuk için takip edeceğimiz kaynaklar programın içerisinde zaten var. Görürsünüz hocam bunları. Anayasa İdare iyuk Soru Bankası, Ceza Genel Ceza Muhakemesi Soru Bankası, Medeni Soru Bankası, Borçlar Soru Bankası, Ticaret İcra İflas Soru Bankası, hepsi tek tek var. KPSS hukuk çıkmış soruları. İktisatlar için takip edeceğimiz kaynaklar mikrosu makrosu, mikro konu mikro soru, makro konu makro soru, Türkiye ekonomisi, iktisat çıkmışlar. Hocam para banka, iktisadi düşünürler, onlar ne zaman geliyor? İnşallah 15-20 güne kadar tek kitap halinde çıkacak. Son aşamada. Dizgisi yapılıyor, bir yandan da okumalar yapılıyor. Son aşamada kitap geliyor. Şimdi peki maliye? Bak hocam. Maliye 6 bölüm için 2 kitap, konu soru. Vergi hukuku için 1 bölüm, konu soru. Toplamda maliye 7 bölümden oluşuyor. Sonra buradan istediğin puanı aldın. Zirveyi başka bir noktaya çıkardın. Ne geldi şimdi? Kaymakamlığın farkları, fark dersleri. Hocam kaymakamlık görevleri bitirdin. Görevleri bitirirken ilgili bölümler bittikten sonra da soru bankası kitabından soruları çözdün. Hocam tarih soru bankasını bitirdin. Bakın burasına, şuraya dikkat edin arkadaşlar. Tarih soru bankasını bitirdin. Videolarıyla birlikte Türkçeyi bitirdin. Türkçe tarih çıkmış sorularını bitirdin. Bunlar sana nerede destek sağladı? B grubunda. GTN Genel Kültür'de. Peki devam ediyorum. İnsan haklarını görev kaymakamlığı bittikten sonra insan hakları okuyacaksın. İnsan haklarını bitirdin. Bunları çalıştın. Sınava yakın zamanda tekrarlarını yaptın. Kaymakamlık hukuk çıkmış soru bankasını bitirdin. Mesela şuraya dikkat eder misin? Şubat ve Aralık soruları eklenmiştir. Bunlar da bitti. Biz sana o yüzden diyoruz ki KPSS A artı kaymakamlık eğitim paketiyle ilerlediğinde bu kaynakların hepsi sana gönderiliyor ve bu şekilde yol alıyorsun. Bu yolun sonunda program bu. Programı sitemizdeki WhatsApp numarasından iste, sana gönderilsin. Bu yolun sonunda başarı kaçınılmaz olacak Allah'ın izniyle. Süreci öyle disiplinli yöneteceksin ki Geriye baktığında ne kadar yol aldığını o zaman fark edeceksin. Çıkmış soruları, iktisatını, hukukunu çözerken nasıl ilerlediğini göreceksin. Maliye çıkmış soru bankası da geliyor. ÖSYM'den onun sorularını da satın aldık. Konuları bitirdiğinde maliye çıkmış sorularını nasıl çözdüğünü göreceksin. Sonra diyeceksin ki hocam çok yorulduk be. Ama değdi. Bu bireysel programın. Şunu bize çok soruyorlar. Hocam koçluk programınız var mı? Ayşegül Hocam merkezli bir koçluk programı yürütülüyor. Bununla ilgili detaylı bilgi sitemizdeki WhatsApp numarasından alabilirsin. O ayrı bir proje. Şimdi hocam, yorucu bir süreç olacak biliyorum. Çok gözyaşı dökeceksin biliyorum. Çok gün uykusuz kalacaksın biliyorum. Ama neticesinde çok büyük bir başarıyla karşı karşıya kalacaksın. Değmez mi? Bedel ödemeye değmez mi? Bugün aldığın bir karar senin 5 yıl sonrasını şekillendirecek. Bugün seni şekillendiren karar neydi biliyor musun? 5 yıl önceki kararında. Üniversiteye hazırlanmak, istediğin bölümü kazanmak, mezun olmak. Şimdi yeni bir proje. Senin geleceğini, eşinin kim olacağını bekarsan, çocuklarının geleceğini şekillendirecek bu karar. O zaman emek vermek lazım. Bedel ödemek lazım. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Her neredeysen sana selam olsun.